Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama bu sefer yanımda Metehan yok. İ butonundan bakabilirsiniz Metehan'da çektiğimiz videolara. Şimdi oyunumuza girelim. Tek hesaplaşma oynuyoruz. Şurada yazıyor. Oyunu bilmeyenler için de anlatayım. Bir sürü adam var. Hepsini öldürmemiz lazım. Elmas kapmaca var. Şuradan göstereyim size. Aa, yeni etkinlikler. Girelim. İşte bunlar. Görevler olması olduğunu görmeniz için şuradan bakabilirsiniz. Ve buradan da bakabilirsiniz. Şuraya basıp buradan görevler yazıyor şurada. Basabilirsiniz. Şimdi oyuna girelim. Şu yeni neyse Metehan'da çektiğimiz videoyu söylemiştim ama söyleyeyim. Yine de yeni bir tane karakter gelmiş, komutan köpek. Ha şunu şimdi de nasıl da öldürüyorum. Hala. Hayır hayır. Abi sen abla bırak bırak bizi. Tövbe. Abla. Uf ya. Ayıcığımı bıraktım. Panda bu. Ayıcık değil. Şuraya. Devam. Devam. Aferin sana. Ayıyı takip edelim. Ben buna ayı diyeceğim ya, panda diye. İsim yok. Hiç. Bir de elmasları alınca şey oluyor. Canımız yükseliyor. Ölün bakalım. Ayım. Öldür şunları ya. Alayım şu elmasları da. Evet. Ayı beni bekle. Dost değil ya bu ayı. Gel. Acaba neredesin? Acaba neredesin acaba? Sen ha? Acaba? Evet be, birinci oldum. On kupa geldi bana. Mete artık bana kanka de ya. Üzüldüm bak sana. Bana artık kanka diyebilirsin. Dursun. Mete hangisi ya? Mete'yi arıyorum. <laughs> Brawl Stars'tı. Ama o şimdi uyuyordur ki. Yok, Mete'yi bulamıyorum. Silmiştim ya ben Mete'yi. Ama onun telefonda o beni görebilir. Çok eğlenmiştim ya onun da çıkarken. Şimdi oyuna devam edelim ama karakterimi El Primo yapacağım. Ya da şey yapayım. Brock. Brock yapacağım karakterimi. Tamam. Sonra da Rosa yapayım. Rosa. Arkadaşlar.
Aa. <laughs> Durun ben video durdurup yapacağım. Evet arkadaşlar devam. Geldik gördünüz. Hiç vermedi ya. Benim oyunda sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Ölmek. Ben şu karakteri Stu'yu çok istiyorum ya. Stu. Saklan. Şunu. Aha El Primo'yu öldür. Öl lan El Primo. Adam değilsin El Primo. Adam değilsin El Primo. Adam değilsin El Primo. Herhalde öldü. Oha buradamış. Aa! Ben de ooo. Sekizinci olduk. Evet. Evet arkadaşlar devam. Bu karakteri sevmiyorum ya. Şeyi seçeceğim. Benim en sevdiğim karakter hangisi biliyor musunuz? Bu. Mete bunun şeyi var. Sahtesi bütün karakterleri var. O kadar iş toplamış Mete de. Durun. Ben bunu oynayacağım. Ben sahtesini indirmiyorum. Çünkü şey olsun diye. Hile olmasın diye. Oyuna başlıyorum. Başlıyorum, başlıyorum. <laughs> Aa, ne oluyor burada? <laughs> Evet, devam. Aa, Hello Neighbor Kazım Usta. Ben ne diyorum ya? Ben de ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ama işte dakika olunca videoyu bitirmem lazım. Yani çok Alvin. Şöyle, şöyle kır şunları. O adam var orada, kaç. Aa, yo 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 yo. Saçların ne iğrenç. Git ha. Ha. Yürüyelim. Devam. Arkadaşlar on dakika sonra video bitirmem lazım derken El Primo'da karşılaştık. Öl lan. Adam değilsin lan oğlum sen. Elim. Aha El Primo öldü. Şık. Bayın. Aha aha. Asemin. Tüf ya. Üçüncü olduk. Neyse. Üçüncü. Yedi kupa.
yedi kupa da yetsin. Arkadaşlar birazdan bunu alacağım. Yani yarın inşallah bunu alacağım. Çok az kaldı. Bunları hepsini oynadım, yaptım. Ben burada çok, ben yeni indirdiğimde burada çok üzülmüştüm. Eskiden ben şu karakter vardı ya. Haydi istiyorum şu. Nerede? Aa. Ben de eskiden bu karakter vardı. Bakın şimdi bu karakteri yeni istiyorum ya. Sonra bende şu vardı. Şu bile vardı ya. Vallahi bende bu da vardı. Eski karakterlerimi çok istiyorum. Bende bunların hepsi de vardı. Çok istiyordum. Neyse hadi hadi. yedi dakika olmuş valla. Hadi. Devam devam. Gözümüzü açıyoruz, kapatıyoruz. Bu kadar gün oluyor. Çok değişik değil mi? Değil mi ya? Kaç. Adamlar geliyor. Ben baley, baley, baley. Merhaba abi. Merhaba. Ha. Ama abi çalar ama çalmak güzel değildir, sevmem. Öldür. Hadi. Hadi. Ama anam kartı. Ana kartım yok oldu ya. Adam. <laughs> Mete de aynı şey olmuştu. Dedi ki yeneceğim diyordu. Ölmüyordu. Ölmüştü. <laughs> Bende de aynısı oldu. Diyordu ki sizi öldüreceğim. Yandık, sonra da öldük. <laughs> Bu karakteri değiştir. Şunu oynayalım arkadaşlar. Bunu mu oynayalım, bunu mu? Yorumlara bakıyorum ve bunu demiyorlar. Bunu demiyorlar. Bunu diyorlar. Bunu oynayalım. Oyuna girdik. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Aç bakalım. Heh, şunu kıralım. Gita gita. Gita ve gita. Öyle. Neyse ben pandayım. Sen kırmızı başlı eşeksin. <laughs> İyi. Yedinci olmak olmaz ki ya. Arkadaşlar dört dakika sonra videom bitiyor. O ne çabuk ya.
Gidelim. Eğleniyor muyuz? Çok eğleniyoruz. Aferin bana da. Dünyanın en iyi, en iyi, en iyi, en iyi adamıyım. Şimdi devam. Ben çok iyiyim ya. Çok çok. Valla. Devam. Ay. Bakalım. Merhaba dostum. Merhaba. Ve ben merhaba dostum, merhaba. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Hep ölüyoruz. Şunu oynayacağım ben. Hadi bakalım. Haydi. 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 Benim hayalim ne biliyor musunuz Brawl Stars'ta? Bana. Aa, bana hiçbir şey çıkmamışsa. Ay! Öyle. Öyle El Primo. El Primo. Böyle olmaz ki, El Primo süper kahraman değil. Mi? El Primo diye bir çizgi film de var. Süper kahraman değil mi ya El Primo? Çok değişik. Bekleyelim burada. Canımız dolsun. Doldu. Ben niye oraya attım gözler gücümü? Merhaba. Alim ne var ya? Ne var, yok yok. Biraz seninle konuşmam. Vallahi son dört dakika. Az önceki öne çıktı. Al bunu. Hiçbir şeye yaramıyor. Bir, iki, üç. Benim hayalim bu. Benim hayalim bunu almak. Ben bunu almak çok istiyorum. Ama alamayız. Bir de hayal, öbür hayalim de bu. Stu'yu almak. Nerede Stu? Ha. Öbür hayalim de bunu almak. Stu. Oyuna devam. Bugün doğum günleri olanlara iki doğum diyorum. Ben niye böyle bir şey de dedim ki? Arkadaşlar ne dediğimi bilmiyorum. Çok dediğim. Ay, çok akıllıyım. Evet. Evet.
Dahi El Primo. Ha? Dahi misin sen? Alayım. <laughs> Biz noobuz. Biz noobuz. Öbürleri he, şeydir pro. El, El Primo da hacker'dır. Hacker. İngilizcesi hacker'ın hacker. Ya arkadaşlar son iki dakika. İki dakikası ya. Oynayayım. Bir tane de elmas kapmaca oynayalım ya. Yazık ona da. Çıkıyor istiyordu. Çıkmayacağız ama biz. Sizin için abla, ay abla dedim de arkadaşlar yorumlarda yazın ne istediği istediğiniz oyunları oynayayım. Mesela Dark Riddle, mesela Hello Neighbor, mesela Hungry Neighbor. İstediğiniz bütün oyunları oynayın derken oynayacağım. Kaç? Şu an yeniliyoruz. iki. O eşit. Oh, bayanı ne öldüreceksiniz lan siz? Siz bir bok bile yapamazsınız. Neyse ayıp ayıp ayıp. Ya hayır. Yardım. Çok zor. Yardım etsenize ya. Öleceğiz siz. Durun. Şunu atacağım. Ne? Öl lan. Öl lan. Birazcık iyi oynayın ya. Uf ya, elmas kapmacayı niye seçtim ben? Neyse arkadaşlar. Ay. Oynam oynam oynam. Ve arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, bildirim açmayı, ve zile tıklamayı unutmayın. Ve yorumlardan istediğiniz oyunları da atın. Ve videomuzu bitiriyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Hadi.